5, 4, 3, 2.
3,
2, 1, 0.
Harikasınız. Üçüncü yılımızda 2, 1 ve 520 sporcuyla Salomon Çeşme yarım maratonunun startını aldık.
1 ve işte start veriliyor.
Önüne geçin abi onun. Biraz yüzlerini görelim abi.
Aynen. Fotoğrafçı için etmeyelim. Fotoğrafçılar bizi yoksa üzer.
Alkışlarımız Taylan Dağ için.
Bir saniye. Bir de madalya tutabilirsin şöyle bana. Aynen sen. Evet. Harika. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Okey, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Ben aldım.
Evet, işte bu! Türkiye'nin birçok yerinde birçok kez, birçok kez genel klasman birinciliği.
Evet, Salomon'dan yine tabii ki genel klasman şampiyonlarımıza. Evet, birincilere ayakkabı, Salomon'dan ayakkabı, ikincilerimize Salomon'dan tişört.
Evet ve koşu yeleği genel klasman şampiyonlarımıza ödüllerimiz. Yes.
Ahmet Bayram bu yıl ilk kez düzenlenen evet maratonda adını yazdırmayı başardı. Artık önümüzdeki sene onun süresini, rekorunu geçmeye çalışacaklar. Rekor şu anda Ahmet'te.
O zaman size bugün bir tane beach party.
Ve bir de hatıra fotoğrafı tabii ki. Evet. Kocaman kocaman alkışlar. Evet, tebrik ediyoruz enerjinizi.
Ne güzel geldin finişe. O gururlu yüzü evet zor unuturuz. Aferin sana.
Şu gülümsemeye bakar mısın? Nasıl güzel gülüyorlar kürsüdekiler.
Sporcularımıza. Eğer bu güzel kalabalığı ödül töreni sonuna kadar saklayabilirsek ki bence sonuna kadar her sporcu alkışı hak ediyor. Güzel bir hatıra fotoğrafı yapalım isteriz hep birlikte. Alkışlar şampiyonlarımıza. Enver Bey çok